Cialdini'ye göre ikna sürecinde beş temel prensip bulunur. bir. Karşılıklılık. Birine bir şey verildiğinde o kişi de karşılık verme ihtiyacı hisseder. iki. Kıtlık. İnsanlar sınırlı olan şeylere daha fazla ilgi gösterirler. üç. Otorite. İnsanlar uzmanlık alanında yetkin olan kişilere daha çok güvenirler. dört. Sosyal kanıt. Başkalarının davranışlarını taklit etme eğilimindeyiz. beş. Sempati. İnsanlar kendilerine yakın hissettikleri kişileri daha kolay ikna ederler. Peki günlük hayatta kullanabileceğimiz ikna taktikleri nelerdir? bir. Tekrar ve pekiştirme. Bir fikri tekrar ederek onu daha güçlü bir şekilde benimsetebilirsiniz. Sürekli tekrar, bilinçaltı düzeyde fikrin kabul edilmesini hızlandırır.